Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Beyaz Crow'u alacağım. Markete geldi. Ben dedim ki bir tane efsanevinin pahalı bir kostümü olsun. Bildiğiniz gibi 3 efsanevim var. Ve Beyaz Crow'u almayı karar verdim. Beyaz Crow gördüğünüz gibi 80 taş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Az geliyor. O yüzden de almak istedim. 80 taş. Hemen size kulübümü göstereyim arkadaşlar. Kulübümüz 81.000 kupa şu an. 3000 kupa üstü gelebilir. 5000 kupa üstü de kıdemli üye arkadaşlar. Eğer 3000 kupa üstüyseniz gelin mutlaka. Bugün arkadaşlar dükkana 10 bilet bedava geldi. Boss savaşı geldiği için. Yani bugün toplam 15 bilet verdi. Ben bir bilet harcadım. Gördüğünüz gibi yıldız puanımı 3715 yaptım. 3, 6, 9, 12, 13 tane de 20 rütbe karakterim var arkadaşlar. Ve en düşük karakterimi 15 rütbeye yükselttim arkadaşlar. O da Poco 7 seviye. Bugün Crow'la maçlar yapacağım. Sizlerden bu kostüm videolarının devamını istiyorsanız süper bir beğeni bekliyorum. Ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hangi kostümü almamı istiyorsanız. Bu benim herhalde 11. kostümüm olacak arkadaşlar. Ve şimdi Crow'u alıyorum. Alıyorum. Aldım. Crow hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Beyaz Crow. Yani Anka Crow çok pahalıydı arkadaşlar. Yıldız puanıyla da karanlık Mecha Crow'u almayı düşünüyordum ama bu Crow'u aldım. O 10.000 yıldız puanı yapınca da eğer yaparsam tabii Bo'yu alacağım. Bo'nun kostümünü. Şimdi hemen Crow'un bu kostümünü seçelim. Yanlış hatırlamıyorsam 11. kostümüm arkadaşlar. Taşımdan da gördüğünüz gibi az önce bayağı biraz yani para yatırdım. Teklifleri aldım yeni gelen. Ve Rosa'yı 10 seviye yaptık. Bir tane yıldız gücü çıktı. Ve iki tane aksesuar çıkardık. Birisi Max'in. Öbürü de kimdi? Bibi'ydi. Aynen Bibi'ydi. Şimdi hemen Crow'la bir maç yapalım. Gördüğünüz gibi 11.677 kupa yaptım. Yakında 12.000 videosu gelecek. Kutu açılımı 12.000 karışık olacak arkadaşlar. Bu videoya ne kadar like gelirse o kadar hızlı hesabımı 12.000 yapacağım. Şimdi hemen Yalan. Bibi buraya gelmesin. Tamam, beni öldürebilir çünkü Bibi yakalarsa ve hızlı bir karakter. Birkaç güncelleme önce ona özellik geldi. Artık daha hızlı vurup daha hızlı koşuyor. Bildiğiniz gibi yakın bir zamanda güncelleme gelecek büyük ihtimalle. Kaç? Brawl Talk yayınlanacak arkadaşlar. 9'undaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da işte yeni kostümler, yeni karakter. Tabii en geç o yayınlanır. Onlar gelmeye başlayacak. Şu an sen de buraya girmiş olabilir. Marketimde Horus Bo var ama Bo'nun yeni bir kostümü gelecek. O da 150 taş olacak diye düşünüyorum. Ben Horus Bo indirimli biraz bekleyeceğim ama ne zaman indirimli gelirse o zaman alacağım. Güzel bir kostüm ama biraz pahalı. Yani 150 taş. Şimdi 4 kişi kaldı arkadaşlar. Ve robot peşimde. 3 kişi kalana kadar şu robotu kesmeyi planlıyorum. Ve Mortis geldi, öldürdü bizi. Dördüncü olduk. Olsun arkadaşlar. Aa, ben Crow'un kostümünü almayı unuttum. Hemen şuradan kostümünü alalım arkadaşlar. Beyaz Crow'umuz. Evet, biraz 30 taşlık kostümleri benzese de arkadaşlar. Yani Sandy'nin kostümü 30 taş çok benzediği için. Max'inki 30 taş çok benzediği için. Crow'unki de çok benziyor ama 80 taş arkadaşlar. Bu Crow'a büyük ihtimalle yeni güncellemeyle bu Crow'un kostümü değişecek. Değişik olacak. Kostüm değişecek. Ben o yüzden aldım. Büyük ihtimalle değişeceği için. İşte bir de efsanevilerin pahalı kostümünün olmasını istedim. Şimdi hemen ikinci maçımıza girelim. Şimdi yukarıda Pam var. Pam'den kaçmam lazım. Hem biraz uzak mesafe hem fazla vuruyor. Şimdi Pam'den biraz ulti kasalım. Ya Crow duvara vurma. Şöyle biraz ultimizi arttırdık. %40 gibi bir şey. Ultimiz arttı.
Hayır, kaç. Yukarıda Colt var. Şöyle yapsak. Biraz oradan ulti gelir. Jackie beni öldürür. Şu an %100 kupa aldık. Artı 2 de olsa az da olsa kupa aldık. Ama ben ilk 3'e girmeye çalışacağım. Jackie'den bir ulti kasalım ki bize yaklaşmasınlar. Bu ultimiz dolmadı. Nasıl olur o? Ultimi doldurmam lazım İlk 3'e girebilmek için. Sana bir tane vursam. Ne? Tamam, ultim doldu. Şimdi bana yaklaşmayın. Ultim çok fazla vuruyor arkadaşlar. Crow'un. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 7 seviye ama aksesuarı gelmedi. Yaklaşık bir bu hafta 9 mega kutu falan açtım. Ya ultiyi basmayı unuttum. 9 mega kutu falan açtım ve sadece 2 aksesuar bir yıldız gücü geldi. 3 aksesuar da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ben yine Crow'un kostümünü almamışım. Crow'un kostümünü almayı unutup unutup duruyorum arkadaşlar. Bu sefer Crow'un kostümüyle maç yapıyoruz. Evet, şöyle bir inceleyelim hemen. Atışları değişik değil herhalde. Aynen. Ama böyle korkunç, böyle rakipleri korkutacak bir kostüme benziyor. Böyle beyaz koyu kırmızı falan. Güzel bir kostüm. Ben karanlık şey daha neydi? Karanlık Crow'u daha fazla istiyordum ama ona bayağı bir var. Arkadaşlar videonun altına hangi kostümü almamı istiyorsanız tabi 150 taşı geçmesin arkadaşlar. Böyle şeyi alamam arkadaşlar. 300 taşlık Alfa Crow falan. İndirimde gelirse belki yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like'ınıza bağlı tabii ki de. Ne kadar like atarsanız gelir. Şimdi şu yükleri benim almam lazım. Şu an ölürsem bir kupa kaybediyorum. Ama ben tabii ki yine ilk üçe girmeye çalışacağım. Hatta bu maç ultimi doldurursam birinci olabilirim. Sanıyorsam ultim doldu. Şimdi o El Primo tarafına gidecek. Gidemedi. Ne dedim? Gidecek dedim. Robot bana gelmesin. El Primo büyük ihtimalle öldü.
Evet, öldü El Primo. O robotu kaldırdı. Aksesuarı varmış. Ya. Neyse, şurada adam var mı ona bakalım biz. Yokmuş. Şurada. Hepsi aşağıda arkadaşlar. Team olmam. Beni o ultiyle direkt öldürebilir. Hiç şansa bırakmayın. Şu an ilk 3'teyiz. Güzel. Frank ilk bana saldıracak. İkinci olabilmek için. Ama ben öldürmeyeceğim kendimi. Ultim var. Shelly. Şimdi robotu kesti. Büyük ihtimalle öleceğim arkadaşlar. Shelly ultiye bastım. Ultiye bastım, olmadı. Neyse arkadaşlar, beyaz Crow'umuzla son bir maç daha yapalım. Dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni koyduğum videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Ve arkadaşlar Dora'ya kanal açtık. Eğer bilmiyorsanız, duymadıysanız onun da kanalına gidebilirsiniz. Sık sık kutu açılımı yapıyoruz. Brawl Stars videoları. Kostüm almada yakında gelecek onda da. Onun da kanalını ben kanalıma koydum Dora'ya kanal açtık diye. Oraya gidip linkten girebilirsiniz. Belki bu videonun altına da koyarım linkini. Açıklamada ama koyamayabilirim de. Eğer koymadıysam arkadaşlar kanalıma gidip Dora'ya kanal açtım videosuna gidip açıklamadan ulaşabilirsiniz. Abone olursanız çok seviniriz. Şimdi beyaz Crow'umuzla. Yani bu kostüm arkadaşlar normalde 30 taş. Aa, orada adam varmış. Bu kostüm arkadaşlar normalde 30 taş değeri olması gerekiyor. Ama 80 taş yapmışlar. Ben Leon'u aldım. Yani gereksiz pahalı. Güncelleme gelir diye düşünüyorum. Bu kostümü geliştirirler. Daha iyi şey olur diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Brawl Stars'ta da kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.